Merhaba, bu ham kodlamada H T T P S profilini çalıştıramamıştık. Ne yapacağız? Mkdir dotnet web A P I deyip yeni bir dizin oluşturalım. Buraya geçelim dotnet web A P I. Şurada dotnet new web A P I dediğim zaman benim için sıfırdan bir proje oluşturuyor. Web A P I diyeceğim tabii ki. A P I değil. Evet, projeyi oluşturdu. Şurada L S dersek, tree dersek projenin kendisi burada. dotnet run dediğim zaman bu projeyi normal H T T P ile çalıştırıyor. Build edecek. Gördüğünüz gibi burada sadece localhost elli seksen bir var. Benim bunu profile ile çalıştırmak için şuradaki, bu değil. History grep profile diyeyim. Gördüğünüz gibi şuradaki launch profile'i vermem gerekiyor. H T T P S profilini verdiğim zaman benim için H T T P S açıyor. Önemli olan ayrıntılardan bir tanesi, bu sertifikasyona güvenmiyorum diyor. Şu H T T P S'in üstüne gelirsek şuraya. Şunu şöyle kontrolle gelip çalıştırabilmemiz lazım. Neyse, şuradan alalım. Ctrl Shift C ve çalıştıralım tarayıcımızda. Bakın, hiçbir şey gelmemiş gibi gözüküyor. Bunun nedeni biz root U R L'yi karşılayan bir kod yazmamış durumdayız. Şurada Swagger yazdığım zaman Swagger açılacak. Bunun haricinde weather forecast weather forecast değil mi? Durduralım. Cat program nokta J S. Şurada bakın, weather forecast çalıştırıyormuşuz. Şurayı alalım. Shift C. Tekrar dotnet run profile H T T P S diyeceğim. Çalıştı. Tekrar kodumu açacağım. Şuraya weather forecast diyeceğim. Weather forecast de çalışıyor. Ama ben normal şunu çalıştırdığımda çalışmıyor. Çünkü ben şu anda dir slash U R L dediğim, yani hiçbir şey vermediğim halini program nokta J S'te çalıştırmamış durumdayım. O yüzden çalışmıyor. Aynı şekilde eğer hiçbir şey demezsem H T T P profilini çalıştırıyor dotnet run. Bu profiller neredeydi? Cat properties, şuradaki launch settings'in içinde. Gördüğünüz gibi H T T P S bu. Bir de I I S Express var. Onu deneyelim. Bu I I S Express çalışmayacak. Çünkü ben Ubuntu'dayım. Bu çalışmadığından dolayı gidip H T T P profilini dümdüz olarak çalıştırıyor.